Bu videoda sizlerle beraber otomatlarda yine elmas harcayacağız. Bu sefer çok fazla elmasımız yok. iki bin dört yüze yakın bir elmasımız var. Venom yine benim klanda TikTok'tan bir kardeşimiz. O da sağ olsun destek oluyor oradan vesaire. Bu arada e, bu videoya da beğeni, yorum, hype yapabilirsiniz. Motivasyonum artar, güzel olur. TikTok hesabım açıklamada, Instagram'da orada. Zaten yan kanalım yine Beryançar, o da açıklamada var. Buradan da göstermiş olayım. dört seviye olmak üzere klanımız şu anda. E, seviyesi daha düşüktü de şu an fena değil yani, ortalama gidiyor. Klanıma da gelebilirsiniz. I D'si burada yazıyor. İstek atanları alırız. Birey geçmediğiniz sürece aktif olmanız gerekiyor oyunda. Onun dışında çok önemli bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, üyelik bu şekilde yetmiş iki günlük aylık var. Diğerlerinde birkaç güne herhalde haftalık, mini haftalığı yükseltirim. Aynı sayı yaparım yani. Muhtemelen altmış beşte falan. altmış beş gün kala aynı olabilirler. Ama e, onları da eşitleyeceğim. Aylıkla aynı süreler olacak. yetmiş gün bence şu an mükemmel aylık için. Üyelik olarak kafamız rahat ama <clears throat> şu anda çok elmasımız yok. Bakalım e, takviye gerekecek mi göreceğiz. Umarım çok fazla takviye gerekmez. Çünkü pek iyi değil <laughs> bizdeki durum. Neyse, burada on iki saatlik bunu almak zorundayım zaten. on iki saat bunu alacağımı söylemiştim. Umarım erken gelir. Sonda çıkmazsa çok güzel olur. Bakalım. M V P'ler önemli. Vallahi Avatar geldi. Kötü bir haber. Kötü. Kötü bir haber. Şimdi bayrak geldi daha doğrusu. Yanlış söyledik, bayrak. Peki bakalım, deneyelim şansımızı arkadaşlar. Tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz. Hadi. Çok kötü. Kötü kötü kötü. Bayağı kötü. Alıyorum. E yine de bir hayırlı olsun, alırız. Aldık sonuçta. Yüzük ustası şu şekilde. Sonuçta bir M V P animasyonu kuşanıyorum direkt. Güzel bir M V P animasyonu. Değer. Kesinlikle bin beş yüz elmasa değer. Hani ötesi berisi yok yani bunun. Şimdi bin doksan beş elmasımız kaldı en azından. Öyle bir iyi tarafı da var. Burada biliyorsunuz benim altı parça vardı. Bu elmas yetecek mi onu bilmiyorum. Hani buradaki yüz parçalık seti almaya yeter mi? Göreceğiz. Umarım yeter. Umarım yeter. Gidiyorum beşliden. altı parçayız. altı parçayız. Şurada da bunun da on iki saati var değil mi? Burada kaç parçamız var? on parçamız var. Burayı da mesela on beş. Neyse buraya geliriz dur. O basit iş. altıdan devam. Hadi. Ay kötü. Hadi abi iyi gidelim. İyi gidelim.
Oo, bir dakika bir dakika, ne, ne diyorsun sen? Çok çok kötü gidiyor, bir dakika. Düzgün git kanka. Aa, çık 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 çık. Tekrardan gir. Tekrardan gir. Aşırı kötü bir gidişat oldu orada, bir saniye. Şöyle bir totem motem yapalım kardeşim. Kız karakter falan devam edelim. Aynen. Tekrardan geliyorum oraya. Evet, otuz bir parçamız oldu tam olarak. Devam ediyoruz. Yani e, e işte e işte e işte. üç üç tamam. elli dört. İyi iyi, altmış bir parçamız oldu arkadaşlar. altmış bir parça okey. Okey, e, çok şey değil. Kötü değil o kadar. Tekrardan elmasımızı şöyle beş yüz otuz beş elmas yaptık. Hani yeter mi yetmez mi? Umarım yeter diyeyim. Yetmesi güzel olur. Umarım yeter. Mükemmel geldi. on iki iki çok iyi. yetmiş yedi. Hadi bir daha. üç falan filan okey. seksen dört olduk arkadaşlar. Bendeki set geldi. Oha. Bende olan set tekrar geldi. Ya böyle de bir şey. Bitince mi geldi? <laughs> Ya neyse. En azından yüz otuz elmasımız da cebimizde kaldı. yüz kırk sekiz parça mı? yüz kırk sekiz. Güzel. Bir dakika oğlum, yanlış otomatı çevirdik lan. <laughs> Ha biz otomatı yanlış çevirdik. Kardeşim bir saniye. Şurada ama geçerli değil mi? Oo geçerli. Arkadaşlar yanlış otomatı çevirdik ama iyi ki yanlış otomatı çevirmişim. Oo iyi ki. İyi ki burayı çevirdik. Bak bu iki set bende mevcut. Olayı anladınız değil mi? Bu tekrar geldi. Parçaları da burada işe yarayacak şimdi bak. Müthiş oldu. Bu arada şimdi şey diyebilirsiniz. Hazır buraya gelmişken şuna. Arkadaşlar buna üç yüz parça hayatta değmez. Zaten şu an öyle bir durumum yok da olsa da hani gerçekten düşünürüm ya. Bu üç yüz parça çok abartılı. Abartılı bir sayı hani bu kanunsuz değil bir şey değil. Alt tarafı bir görünüm değiştiren kurt adam. Yani bizde de var görünüm değiştiren. Hani bu olsan üç yüz parça inanılmaz abartı. Ben o yüzden bu seti yani pek haz etmiyorum. Bence değmez. üç yüz parçaya değmez. Ha beleş elmas yollasaydık yani o zaman okey. Onda sıkıntı yok. Gerçi o zaman zaten belki de o seti de beleş <laughs> yollarlardı. Neyse yine yani parçayla değmez bence. Bakın bu bende yok. Sadece bunlar var. Ee, bu sete de gerek yok zaten. Bu yani kötü bir otomat bence. Böylece güzel tarafı şu oldu. Bu seti aldık. Evet hakikaten istediğim seti şu anda. Mesela şunları niye almıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın onu söyleyeyim. Bir hepsi bak ya erkek oluyor ya kızı oluyor. Bak bir de şuna bak. Hem kız hem erkek. Mis gibi. Set olarak da çok iyi. Direkt bunu yapıştır.
En mantıklısı budur burada. Benim fikrim. Hem de yüz parça. Mis gibi değer. Mükemmel. Hayırlı olsun, yorumu alırım. En mantıklısı bence buydu. Çok güzel oldu bu seti almamız harbiden. kırk sekizde parçamız cebimize kaldı. Hatta tavayı da buradan yapıştıralım arkadaşlar. Sonuçta mis gibi parçamız var. kırk sekiz tane parça. Hazır burada o kadar elmas harcadık. Tavayı da almadan gitmeyelim. on sekiz parça da cebimize kalsın. Pala bizde çok var. Gerek yok. Anladın mı? Hani bu tatta matta boş. Hazır şu soul çarkı gitmeden biliyorsunuz bu seti de almıştık. Ama bir bayrağımız ya daha doğrusu bir avatarımız da var. on parçamız var şu an. Onu da bir alalım avatarı. Şöyle bir tekliden üç parça çok iyi. Müthiş. Süper. Hadi bir daha uğraştırma beni. Dö. Hay yapacağın. Ya kardeşim şunu direkt başta ver ya. otuz elmas da otuz elmastır yani, harcatıyorsun. Neyse on altı parçaya bu avatarı da alıyorum. Kalan bir parçayı da ver çekiç ya. Çekiç güzel. Böylece soul çarkını da hallettik. Orada da alacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Kış çarkı yorumumuzu yaptık zaten, gereksiz. Evo çarkı gerekli şu anda benim için. Harbiden güzel. FAMAS Max, M P kırk Max, M P beş Max A çıkan zor ihtimal çıkar. Şu üçü çıksa benim için işe yarıyor. Ama ilerleyen zamanlarda tabii elmasımız birikirse. Diğerleri zaten yorumluk bir şey yok. Alacağımızı da aldık bunlardan. Otomatları fullledik böylece. Şöyle bir deneme yapacağım arkadaşlar. Burada yüz yirmi fiş falan deneyelim. Gelin ya. Belki şu iki ifade gelir. on, yirmi, otuz, kırk set geldi. elli. Gene mi set geldi oğlum? Ne oluyor? altmış, yetmiş. Vallahi de geldi. Aha. Devam. Biri geldi, diğerindeyiz hadi. Diğeri de gelir. Vallahi gelir, dur. doksan, yüz, on, yüz yirmi falan oldu herhalde. yüz otuz, gene set, yüz kırk, yüz elli. Aha aldık arkadaşlar. Diğer ifadeyi de aldık. Metalde pedalı da aldık. Herhalde yüz elli fişe falan aynen. İkisini birden almış olduk. Çok güzel oldu be, bir şey diyeyim mi? Çıkacaklarını düşünmedim ama basabildiğim kadar basmaya karar verdim bu videoda. Bunları da aldık. Süper oldu be. Bana göre bu videoda tamamen kız karakter hayatımızı kurtardı. Yemin ediyorum. Erkekten kıza geçtim. Gördünüz mü? Nasıl şans arttı? Biraz şunu kullanalım. Hazır yeni kırk sekiz oldu. Yeni setimiz arkadaşlar. Zaten tek tek göstermeye gerek yok. Yüz boyası da var şöyle. Ee, falan. Seti zaten gördünüz. Gerek yok. Hatta kuşan ya. Aynen kuşan kalsın. Burada görüyorsunuz iki tane ifade. Metalde pedal hızlı adımlarla iki yüz yirmi dördüncü ifademiz oldu ve Soul Land M V P onuncu M V P animasyonu. on yaptık en azından şunu. Çok iyi oldu.
On iyidir. beş yüz beşinci avatarımız burada. Bu şekilde prenses ve burada da bayrağımız altı yüz elli altıncı bayrak. Şöyle jetonlar böyle iki bin sekiz yüz tane. Set de bayağı çıktı altın otomattaki falan. Videomuzun sonuna geldik. Sonya karakterine çok teşekkür ediyorum. Şansımı arttırdı bu videoda. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Beroyun'le kalın.